Selam arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kedim evdeki toprakları eşeliyor ya da bitkilerimin yapraklarını yiyor. Bunun sorunun neden olduğuna ve çözümlerinde neler yapabiliriz birazcık bunlardan size bahsetmek istiyorum. Fazla da lafı uzatmadan hemen videoya geçelim. Kedilerin bitkileri yemesi gerçekten tehlikeli bir durum. Çünkü kediler ve köpekler için birçok toksik bitkiler var. O tabloyu önünüzde görüyorsunuz. İsterseniz ekran görüntüsü alabilirsiniz. Daha ayrıntılı da incelemek istiyorsanız açıklama bölümüne bir link bırakacağım. Oradan da bakıp araştırabilirsiniz. Kedi ve köpekler için toksik bir bitki beslemenizi açıkçası size önermiyorum. O tehlikeye girmenize hiç gerek yok. Görmediğiniz bir zamanda bitkinin yapraklarını yiyebilir. Ama biz şu anda neden böyle bir davranış sergiliyor ve peki bunun için neler yapabiliriz? Biraz size bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi kedilerin psikolojisini anlamak çok önemlidir. Bir şeyi engellemek onu daha çok tetikleyecektir. Ben de kedilerde şunu öneriyorum. Engellemeyin, yönlendirin. Yönlendirme biçimiyle hem kediniz rahat edecek hem de siz rahat edeceksiniz. Peki biz bunu nasıl yapabiliriz? Eğer kediniz bitkinizin yapraklarını yiyorsa siz kediniz için ayrı bir saksıda çimen yetiştirebilirsiniz ve onu yönlendirebilirsiniz. Zaten siz çimeni yetiştirdiğinizde onun ulaşabileceği kolay bir yere koyduğunuz zaman ona yönelip ve ondan yemeye başlayacaktır. Kedilerin iç doğası gereği bölgesel hayvanlardır ve bölgesindeki olan her şeyi tanımak ve bilmek ister. O yüzden bitkinizin toprağını eşeler, yaprağının tadına bakar. Bunu şu şekilde çözebilirsiniz. Tırmalama yumağı almak ciddi bir şekilde çözüm yöntemidir. Çünkü enerjisini, o tırmalama içgüdüsel davranışı tırmalama yumağında atacağı için bitkinizin toprağını eşelemekten vazgeçecektir. Diyelim ki ondan vazgeçmiyor. O zaman bitkiyle olumsuz bir ilişkilendirme yapmamız lazım. Bitkinizin toprağına, yanına sevmediği bir nesne varsa bunu koyabilirsiniz. Ayrıca kedilerin çoğunluğu, hepsini, hepsinden kastetmiyorum. Çünkü tanıdığımızın bir kedisi vardı. Adı Mercimek. Alüminyum folyodan hiç etkilenmiyor. Ama çoğunluğa vurduğumuz zaman kediler alüminyum folyoyu sevmez. O yüzden alüminyum folyoyla yanını ya da ona ulaşabileceği yerleri toprağın üstüne de alüminyum folyo koyabilirsiniz. Mesela bitkinizin toprağına taşlar koyabilirsiniz. Ancak bunlar küçük taşlar olmasın. Çünkü kediniz o taşları yutma riski çok yüksek. O yüzden büyük taşlar olursa hem yutamayacak hem de toprağı eşeleyemediği gibi de zaten bitkinizden uzaklaşacak. Bunun yerine daha otantik, daha güzel bir görüntü istiyorsanız işte deniz kabukları toprağınıza koyup güzelleştirebilirsiniz. Atıyorum kozalak da koyabilirsiniz. Ayrıca yok ben hani otantik ya da o toprağın görüntüsünün çok da bozulmasını istemiyorum. Şu şekilde belirli nesneler var. Adını tam bilmiyorum. Şu anda ekranda görüyorsunuzdur. Tırtıklı bir plastikten yapılmış bir şey var. Onu oraya koyduğunuz zaman zaten toprağınızı otomatik olarak eşeleyemiyor. Bunu bazı yabancı sitelerde, Amazon'da görebilirsiniz. Bilmiyorum şu anda Türk sitelerinde var mı? Yabancı sitelerden de sipariş edebilirsiniz. Taş demiştim. Taşlı da ışıklı taşlar da kullanabilirsiniz. Ama bazı ışıklı taşlar var gerçekten küçük. Onların büyüklerini bulabilirseniz büyük ışıklı taşları da kullanıp gerçekten evinizi güzel bir görüntüye de ulaştırabilirsiniz. Kedilerin bitkilerin yapraklarını yemesi yönünde bazı yanlış yapılan uygulamalardan bahsetmek istiyorum. İşte su püskürtme, bitkinin yapraklarına, toprağına nane yağı suyu püskürtmek. Hani nane yağı kokusunu sevmez kediler. Kokusu gerçekten Uygulandığı zaman zatürreye yakalanan kedilerin oranları gerçekten çok fazla. Eğer kedinizle doğru iletişim kurarsanız onun açısından ve sizin açınızdan gerçekten rahat bir çözüme ulaşabilirsiniz. Ancak inatlaştığınız zaman ciddi anlamda hem sizin açınızdan hem kediniz açısından zorlu bir süreç sizi bekliyor demek. Ayrıca unutmadan şu anda değinmek istiyorum. Yani büyük ihtimalle yapmayacaksınızdır ama ben yine de not düşmek istedim. Kırmızı biber gibi e, şeyleri de kullanmayın. Ne olursa olsun. İlla kedilerin topraklarını eşelemekte engellemek değil. Başka konularda da engellemek için kırmızı biberi kullanmayın. Eğer onu patileriyle sürdüğü zaman gözüne sürerse ciddi anlamda onu rahatsız edecek. Gözlerini bile çıkartabilirler. Bu da bonus olsun. Eğer çalışıyorsanız ya da tatile gittiyseniz ya da evde bulunmadığınız saatlerde kedinizin mutfak tezgahlarına çıkmasını istemiyorsanız az önce dediğim alüminyum folyoyu mutfak tezgahlarına koyarsanız çözüme ulaşabilirsiniz. Mutfak tezgahlarına da çıkmamış olur. Şu anda YouTube kanalımda en çok sorulan sorulara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Yakında klinikte de videolar atmaya başlayacağız. Eğer bir önceki videolarımı merak ediyorsanız buralara koyuyorum. Oradan da izleyebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.